Hatay Büyükşehir Belediyesi ulaşım sorunlarını çözmek ve trafik akışını daha güvenli hale getirmek amacıyla projelerini hayata geçirmeye devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Yol Bakım ve Altyapı Koordinasyon Dairesi Başkanlığı, il genelinde trafik akışını ve güvenliğini olumsuz etkileyebilecek vatandaşların ulaşımda aksaklık yaşayabileceği noktalarda yol yapım, genişletme, bakım ve onarım çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri Kırıkhan'da altyapı çalışmaları tamamlanma aşamasına gelen sanayi sitesi yolunun yapım çalışmalarına başladı. Yıllardır altyapı sorunları nedeniyle yapılmayan, esnaf ve vatandaşa büyük mağduriyet yaşatan üç bin altı yüz metrelik yolda beton asfalt çalışmaları başladı. Yol çalışmalarını inceleyen Kırıkhan Belediye Başkanı Ömer Erdal Çelik, Hatay'da hizmet seferberliği başladığını ve bunu da herkesin gördüğünün altını çizerek kentin her noktasında eşit hizmet anlayışıyla çalışmalarını sürdüren Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
Başkanım, hayırlı uğurlu olsun sanayimize.
Sağ olun, hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Başkanımızın da selamı var sizlere.
Evet. Hatay'da Hatay'da bir hizmet seferberliği var. Hatay'ın her noktasında gerçekten hizmet anlamında çok farklı işlerin imza atıldığını hep birlikte görüyoruz. Bugün de Kırıkhan'da küçük sanayi sitemizde yollarımızın yapımı başladı. Altyapı işlemleri bittikten sonra esnaflarımızın daha rahat işleyiş yapabilmeleri için ve vatandaşlarımızın daha rahat ulaşım sağlayabilmeleri için Kırıkhan Küçük Sanayi Sitemizin yollarının yapımı da başlandı. Hatay'ın her noktasında eşit, adaletli bir şekilde hizmet işleyişini sunan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'e şükranlarımı, saygılarımı sunuyorum. Allah razı olsun kendisinden.
Yapılan çalışmadan dolayı memnuniyetini dile getiren Kırıkhan Küçük Sanayi Sitesi Başkanı Ali Buğa şöyle konuştu.
Bu sanayi sitemiz bu hizmeti çoktandır hak etmişti, bekliyordu. Fakat altyapı sorunları vardı, yıllardır aksatılan. Çok şükür Büyükşehir Başkanımız Mehmet Öntürk'ün mahiyetinde Hatsu ekipleri altyapıyı yeniledi. Altyapının akabinde Kırıkhan Belediyesi ile beraber üst yapıya, üst yapıya geçildi.
Başkanı bulunduğum Kırıkhan Sanayi Sitesi olarak bugüne kadar Kırıkhan'ımızın kanayan yaralarından olan hele hele ki sanayimizin yol çalışmalarına öncelik veren Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız ve bakanlıklarımıza, sanayi esnaflarım ve şahsım adına, yönetimlerimiz adına sonsuz teşekkür ediyorum.